Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün Ripple analizine bakacağız. Tahminlerimi, görüşlerimi sizlere bildireceğim. Ripple şu anda dolar bazlı 6 sent Türk lira karşılığı 5 lira 37 kuruş arkadaşlar. Hareketli ortalamalara baktığımızda Ripple 50 saatlik ortalamanın dahi altında. Şimdi Bitcoin'e artık bir yön çizmesini söylemiştik arkadaşlar. 32.000'e gelip artık ya erro ya merro demesi lazım demiştik. Bitcoin şu anda kırmızı 32.450. İki mumunda da bizim aslında desteğimize gelmiş ama mum kapatmamış. Üstünde de kalmaya devam ediyor. Yani Ripple ne olur bu saatten sonra? Gerçi dava muhabbetleri de var. Oralara da geleceğim. Bitcoin şayet dediğim gibi gelirse arkadaşlar 32.000 bandına, Ripple'da muhtemelen 6 cent bandında destekte olur. Eğer Bitcoin 32.000'in altında mı kapatır? 27-28 bin lira. İlk önce 30.000 tabii ki geri çekilmesi. 30 bin lira geri çekilirse Ripple bu kanalda ilerler. 6 cent ve 5 cent arasında gidip gelir gidip gelir. Şayet 32.000'e gelip Bitcoin kendini yukarı doğru atabilirse Ripple'da yükselmeye devam eder. Yani burası destek noktası olur. Al sat yapmak için güzel bir yer. Ayrıyetten kısa vadede direncimiz şuralarda, bir şurada şöyle daha sağlıklı olacaktır. 7 cent bandı. Ben düşüş bekliyorum arkadaşlar ama 6 sente kadar bekliyorum Ripple'da. 6 sentin altına düşeceğini düşünmüyorum. Ki düşerse de bilin ki Bitcoin 32.000 bandının altına mum kapatmış. Kendini 29-28 binlere geri çekmiştir. Bitcoin'in 32.000 bandında sağlam tutunacağını düşünmekteyim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değil, kendi düşüncem. Bunların da altcoin'lere etkisi böyle olacaktır. Şimdi hemen X-Ripple ile ilgili o dava haberine geçelim arkadaşlar. Hemen açıyorum. Investing'den girelim. Bu arada takibe devam edelim. Bakın burada bir 11 mumunda yeşil yakmış X-Ripple. X-Ripple haberleri yeni açıklama. Sandığınız gibi değil. Hemen okuyalım arkadaşlar. Bu X-Ripple da tam bir yılan hikayesine döndü ya. Ben anlamış değilim.
Toplam değerlenmesi 10 milyar doların üzerine çıkan Ripple bunun büyük bir kısmını XRP'ye borçlu. Ripple tarafından piyasaya sürülen XRP'nin toplam arzının önemli bir kısmı Ripple cüzdanlarında bulunuyor ve kurucuların payı ile birlikte Ripple'a değer vermeye devam ediliyor. Ripple bu yüzden şu an büyük bir dava ile karşı karşıya kalsa da X-Ripple olmadan şirketin şimdiki halinden çok uzakta olacağı söylenebilir. Ripple ve X-Ripple, XRP diyeyim bari, ile ilgili eleştiriler yersiz. Ripple'ın XRP ile olan bu bağ nedeniyle sık sık eleştirildiği ve bunun sadece şirkete yaradığı vurgulansa da Ripple yöneticisi aslında XRP'nin sanıldığı gibi bir kripto para olmadığını ifade etti. Ripple'ın geliştirici ilişkilerinden sorumlu yöneticisi Matt Hamilton, XRP'nin birden çok kullanım alanına sahip olduğunu ve DeFi dünyasında bile ön plana çıkabileceğini düşünüyor. XRP Ledger akıllı kontratlara sahip olmaması ve merkezi ağ düğümleri tarafından yönetilmesiyle eleştiriliyordu. 156 ağ düğümünün ise sadece 19 tanesinin Ripple'a ait olduğunu belirten yönetici bunun eleştirildiği kadar merkezi olmadığını vurguladı. Hamilton XRP hakkında çok fazla yanılgı bulunduğunu ve aslında XRP'nin en az Bitcoin kadar merkezsiz olduğunu düşündüğünü ifade etti. XRP Bitcoin'in daha iyi versiyonu olarak geliştirildi ve ünlü yöneticiye göre bu alanda ilerlemeye devam edilmekte. Hamilton, XRP'nin eşler arası ödemeler, nano entegrasyonu ve sınır ötesi ödemeler için kullanılabileceğini de belirterek aslında bunun birden çok kullanım alanına sahip olduğunu vurguladı. Yönetici çıkmış, açıklama yapmış. Arkadaşlar XRP kırmızı yanmaya devam ediyor. Ücretli kanala destek bağış atmak amacıyla WhatsApp grubumuz var. Alarm grubu, alarm niteliğinde herhangi bir sıkıntı olduğunda WhatsApp grubunda paylaşıyorum. Ayrıyetten ekstra bilgi amaçlı bakın. Yatırımlarından herkes kendisi sorumlu. Bilgi amaçlı kendim alım satım yaptığımda gruba yazıyorum arkadaşlar. İsteyen benimle alıp isteyen benimle almıyor yani. O kadar basit. Görüşmek üzere.